Türk milleti olarak daha dünyaya son sözümüzü söylemedik. Ve milyarlarca Müslüman olarak da son sözümüz henüz ağzımızdan çıkmadı. Şimdi Kudüs üzerinden tüm Orta Doğu'yu, tüm Müslümanları hedef alan yeni bir saldırı başladı. Bu konuda da ilk adımları çarşamba günü büyük ölçekte attık. İnşallah devamını da getireceğiz. Şunu iyi biliyoruz. Kudüs giderse Medine'yi koruyamayız. Medine giderse Mekke'yi koruyamayız. Mekke giderse Kabe'yi de kaybederiz. Unutmayınız, Kudüs demek İstanbul demektir, İslamabad demektir, Jakarta demektir, Medine demek, Kahire demektir, Şam demek, Bağdat demektir. Kabe demek tüm Müslümanlar olarak hepimizin şerefi, namusu, onuru, haysiyeti, varlık gayesi demektir. Biz bunların hiçbirinden vazgeçemeyiz. Allah'ın emrine ve ecdadın emanetine sahip çıkmak için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Kardeşlerim, dünyanın düzeni bozuktur. Bu bozuk düzen gün geliyor kıyıya vuran masum Suriyeli bedeni olarak karşımıza çıkıyor. Bu bozuk düzen gün geliyor evi başına yıkılan, tüm hakları ellerinden alınan Filistinli olarak karşımıza çıkıyor. Bu bozuk düzen gün geliyor yurtlarından topluca sürgün edilirken nehirlerde, bataklıklarda son nefeslerini veren Arakanlılar olarak karşımıza çıkıyor. Ama biz susmuyoruz.
But you considered it an act of war, did you not? The attack by the Israelis.
Gereğinde bu da yapılır. Gereğinde bu da yapılır. Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıma kararının hemen ertesinde İslam Zirvesi dönem başkanı olarak Amerika'ya ve dünya kamuoyuna çağrıda bulunmuştuk. Çağrımızda alınan kararı yok hükmünde kabul ettiğimizi, Kudüs'ün kırmızı çizgimiz olduğunu vurgulamıştık.
13 Aralık 2017 tarihinde de yine İstanbul'da burada teşkilatın olağanüstü zirvesini düzenledik. Bu zirvede de İslam alemi olarak Kudüs'ün ve Harem-i Şerif'in kutsiyetinin ve tarihi statüsünün korunmasına ilişkin kararlılığımızı ortaya koyduk. Filistin davasının uluslararası kuruluşlar nezdinde takipçisi olmaya her platformda devam ettik. Kudüs konusundaki karar tasarısı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 14 üyenin olumlu oyuna rağmen sadece Amerika'nın vetosu nedeniyle kabul edilemedi. Bunun üzerine ülkemiz ve Yemen tarafından sunulan karar tasarısı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 21 Aralık günü yapılan oylamada 9 redde karşılık 128 ülkenin oyuyla ezici bir çoğunlukla kabul edildi. Amerika ve İsrail'in yoğun baskı, tehdit ve şantajlarına rağmen alınan bu karar insanlık tarihine altın harflerle kazınmıştır. Zira o 9 ülkenin diğer 7'si benim şahsen isimlerini bile duymadığım ülkelerdi. 128 ülke ise dünyada ağırlığı olan ülkelerdi. Değerli basın mensupları, Amerikan yönetimi tüm uyarılarımıza rağmen ne yazık ki hukuksuz kararını 14 Mayıs günü uygulamaya geçirmiştir. Biz bu girişimi asla kabul etmedik. Etmiyoruz. Sayın Genel Sekreterin de ifade ettiği gibi zaten bu kararın herhangi bir kıymeti harbiyesi yok. Sadece kendileri çalarlar, kendileri oynarlar. Barış sürecini sabote eden bu provokatif kararın bölgede yol açtığı sonuçların mesuliyeti bütünüyle birinci derecede Amerika'ya aittir. Amerikan yönetimi bu şekilde barış istediğini defalarca kanıtlayan Filistin tarafını cezalandırmıştır. Bu kararla Filistin halkının vatanını işgal eden, abluka ve yasa dışı yerleşimlerle iki devletli çözüme yönelik taahhütlerini çiğneyen İsrail ise ödüllendirilmiştir. Benim anlamadığım bir şey var. Trump cumhuriyetçidir değil mi? Önceki Bush, o da cumhuriyetçiydi.
Fakat önceki Bush özellikle de bana şu ifadeyi kullanmıştır. İki devletli çözüme ne diyorsunuz? Evet diyoruz. Ve Colin Powell'a benim yanımda talimat verdi. Bu işi bizzat sen takip edeceksin. Ve o gün bugündür bakın o cumhuriyetçi böyle söyledi ama şimdiki cumhuriyetçi maalesef işgalden yana oynuyor. Cumhuriyetçilerin de kendi arasında demek ki bir sıkıntı var. Öyle de olsa böyle de olsa biz doğru olanı yapacağız. Bu sorumsuz politikalar İsrail'i işgal, gasp ve şiddet yönünden daha da azdıracaktır. Nitekim 14 Mayıs günü yaşanan katliam yeni dönemin en açık işaretidir. 14 Mayıs günü İsrail demokratik haklarını kullanan 62 Filistinli kardeşimizi şehit ederken 2700'ün üzerinde sivili de yaralamıştır. Bu vesileyle İsrail saldırılarında şehit olan Filistinlilere Allah'tan rahmet, yaralanan kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Toplumun Filistin konusunda yasal yükümlülüklerini yerine getirmesi gereklidir. Her gün gencecik evlatlarını İsrail terörüne kurban veren Filistin halkına uluslararası barış gücü gönderme dahil, bunun altını çiziyorum, uluslararası barış gücü gönderme dahil bir koruma sağlanması şarttır. Uluslararası toplumun katliamları tribünden izlemeyi bırakarak diğer pek çok bölgede olduğu gibi Filistin'de de bunları engelleyecek adımları süratle atması gerekiyor. Nasıl Bosna Hersek'te bir barış gücü oraya yerleştirdiyse, nasıl Kosova'ya yerleştirdiyse aynen buraya da böyle bir gücün yerleştirilmesi şarttır. İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği suçların hesabını vermesinin sağlanması artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Bunun için tüm dünyaya yasal ve ahlaki yükümlülükler doğrultusunda harekete geçilmesi çağrısında bulunuyoruz.